Kilo alma ve diyet davranışı devam ettikçe çocuğun yavaş yavaş bir şekilde diğer insanlardan uzaklaştığını da görüyoruz. Niye? Çünkü genelde yalnız yemeyi tercih ederler. Şimdi yeme bozukluğunun tipik belirtilerinden bir tanesi yalnız yemedir. Her türlü yeme bozukluğu olan insan yalnız yemeyi tercih eder. Çok yiyenler de az yiyenler de. Çünkü diğer insanların eleştirilerini ve onların yorumlarını duymak istemezler. Ne yediklerinin belli olmasını da istemezler. O yüzden yalnız yemeyi tercih ederler. Şimdi anoreksik hastaların hastalıkları iyice ağırlaşana kadar aktivite seviyeleri düşmez. Ve akademik başarı da düşmez. Hatta buna iyice takılırlar. Yani hem kilo vermek için yani atletik ve sporla ilgili davranışlara devam eder. Hem de bu çocuklar aslında akademik başarı olağanüstü önem verirler. Çoğu da zaten çok başarılıdır. O yüzden iyice artık yani işlevsellikleri düşene kadar bu, bunlarla ilgili e, sorun e, yaşamıyorlar. Çoğu e, egzersizi çeşitli şekillerde yapar. Gizli gizli de yapabilirler. Mesela bazıları artık aile farkına varır tabii. Çocuk çok zayıf olduğu halde hala koşturduğunun etrafta. O yüzden ne yaparlar mesela? Oturdukları yerde gibi devamlı bacağını sallar, kolunu sallar, başka bir hareket yaparlar. Tabii e, bir kısmı özellikle işte çıkartan e, kısmında yemekten sonra ortadan kaybolduğunu görürsünüz. Çünkü gidip kusarlar. O yüzden de e, hemen yemeğin arkasından tuvalete gittiklerini e, görüyoruz bu çocukların bazılarının. Şimdi uzun süre aslında farkına varmak bazen zor oluyor. Neden? Çünkü çocuklar kat kat giyiniyorlar. Böyle işte daha böyle bol şeyler giyiyorlar. Ve tabii kusma, özellikle kusanlar, devamlı kusan insanlarda tükürük bezleri iltihaplandığı için ve orada enflamasyon olduğu için yanakları şişkindir bunların. Dolayısıyla yüzüne baktığınızda yüzünün daha toplu olduğunu görürsünüz. Vücudu çok zayıf olsa bile o kronik e, tükürük bezlerindeki e, enflamasyon yüzünden yanakları dolgundur çocukların. O yüzden de e, fark etmek daha uzun sürer. Şimdi e, tabii dediğim gibi her türlü e, hileyi yaparlar bu çocuklar, bu gençler. E, kilo ile ilgili aslında normalde hiç böyle çocuklar olmadıkları halde. O yüzden mesela çoğu tartıya çıkmadan önce e, sıvı alırlar. Yani bol bol su içerler. Ki tartıya çıktıkları zaman kiloları biraz daha yüksek görünsün ailelerine ki aile onların yemesini, yani yemeği onları zorlamasın diye. Şimdi gitgide hastalık ağırlaştıkça kişi daha çok içine kapanır, daha depresif olur, daha kaygılı görülür. Tabii cilt rengi de değişmeye başlar. Mesela cilt rengi böyle sarımtırak böyle bir hale geliyor. Mesela oradaki bazı biriken işte mesela karoten birikmesinden dolayı ellerinin rengi, avuç içinin renginin değiştiğini görüyoruz. Ve kusmaya bağlı tabii belirtiler oluyor. Mesela o yüzden hep çocukların ellerine, parmaklarına, tırnaklarına bakmamız gerekir. E, kendini kusturduğu zaman olan şeylerden ötürü. Bazılarında tabii yemek borusunda yırtığım oluyor, oradan kanama oluyor. Dolayısıyla bu tip şeyler olduğunu görüyoruz. Başka neler oluyor? Tabii beslenmediği için işte saç kalitesi e, düşüyor, o saçın parlaklığı gidiyor, saçları dökülmeye başlıyor. E, ve dediğim gibi cilt renginde değişiklikleri görüyoruz ilerledikçe.
Hastalık arttığı zaman, hastalığın şiddeti arttığı zaman artık çocuğun zihinsel kapasitesi de düşmeye başlar ve bir süre sonra o işte dikkati de iyice dağılır, öğrenmesi bozulur, belleği bozulur ve artık okuldaki davranışları yani da idare edemez hale gelir. Şimdi ne kadar e, kronik ve nasıl bir sorun yol açıyor? Şimdi anoreksiya nervoza bizim en öldürücü hastalıklarımızdan bir tanesidir. Şimdi çeşitli çalışmalara göre değişiyor. Ama ölümcüllüğü yani yaklaşık yüzde on beşe kadar çıkabilen bir durum. Demek ki her altı anoreksiya hastasından bir tanesi ölür demektir. Bu da çok tabii yüksek bir oran. Özellikle ergenlerde, yani aslında tamamen sağlıklı olması beklenen bir yaş grubu için çok yüksek bir oran. Bunların yarısı açlıktan ölür. Yani açlığa bağlı komplikasyonlardan, özellikle kalple ilgili. Yarısı da intihar yüzünden ölür. Dolayısıyla da gidişi böyle her zaman çok yüz güldürücü bir durum değildir. Çok ciddi bir sorundur anoreksiya nervoza. Böyle hafife alınacak bir şey değildir. Ailelerin mutlaka bunu anlaması gerekir. Tedavinin en önemli kısımlarından bir tanesi bu. Yani bu böyle aman canım çocuk da bunu yemek istiyor, ne yapalım yani onun kendi kararı gibi bir şey değildir. Çocuğunuz ölür eğer kilosu çok düşer ise. Bu, bunu böyle açıkça söylüyorum çünkü yani hani çocuğunuz sizi ikna etmek için o kadar çok uğraşır ki kendisine bir şey olmadığına dair siz de ikna olmak ya yaklaşırsınız ve çok zordur yemek yedirmek. O yüzden de ailelerde bir yerden sonra o kadar önemli değil gibi geliyor ama maalesef öyle değil. Ölümcül bir hastalık.